Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikteyiz ve bugünkü videomuzda Galatasaray'ı konuk ediyoruz. Bugün Galatasaray'la ilgili bir derleme, toplama, güzel bir video çekeceğiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere Galatasaray 7. sırada. Okan Buruk geldi. Okan Buruk ne yapar acaba? Hani Okan Buruk coşup Galatasaray'ı şampiyon eder mi? Yoksa geçen seneki gibi olur mu? Bunu hepsini yorumlarla bekliyorum. Şimdi önce Galatasaray'ın transferlerinden bir başlayalım. Bildiğiniz üzere Galatasaray hani bu sene böyle adı Icardi ile falan yani oldu. Böyle büyük transferler yaptı. Mesela Torreira, evet, Torreira Atletico Madrid, Fiorentina'da oynadı. Arsenal'de oynadı. İyi bir yetenek, iyi bir beyin. Boyu 1.66, bir orta saha, sağ ayaklı ve 26 yaşında bir oyuncu. Şimdi diğerine geçersek, yani Tuare ile ilgili 6 milyona geldi. Hani iyi topçu, orta sahada bir katkı yaratabilir mi? Hani orta sahada bana göre geçen sene bir hata oldu Galatasaray'da. Cicaldau çok bir şey yapmadı. Ondan sonra Cicaldau bu arada gitti. Daha sonra Moratan gitti. Hani orta sahada Feghouli, onlarla olmaz bu iş yani, şampiyonluk işi. Hani onun için Galatasaray bence bu sene sıkı bir orta saha takviyesi yapması gerek. Başka bir orta saha, yani sağ forvet gibi oynuyor. 35 yaşında Belçikalı Mertens. Mertens gerçekten çok iyi oyuncu. Hani kimsenin hakkını yemeyelim. Ama gerçekten çok iyi oyuncu yani. Hani eğer Galatasaray'da 4 sene önceki Mertens olursa Galatasaray şampiyonlukta ileri bir çağa gidecek. Çünkü Mertens acayip bir oyuncu. Çoğunuz da Belçika milli takımında veya Napoli'den tanır. Yani Napoli'de bir coştu.
1.69'luk Belçikalı bir forvet, sağ ayaklı, 35 yaşında. Sağ kanat gibi oynuyor daha çok. Ama acayip oyuncu benim için. Hani Galatasaray o 4 sene önceki Martinez'i yaşarsa çok daha iyi olabilir. Şimdi Midija var. Sağ ayaklı bir orta saha oyuncusu Midija. 29 yaşında, adından da anlaşılacağı gibi bir orta saha oyuncusu. Hani AZ Akbar'dan gelme. Hani AZ Akbar Ligi farklı. Pardon, Hollanda Ligi farklı. Türkiye Ligi farklı. Öyle çok hani böyle o harika transfer denecek bir transfer mi göreceğiz. Dubois var. Olimpik Lyon'dan bir defans oyuncusu. Sağ ayaklı Fransız, 1.72'lik, 27 yaşında. Hani böyle hani Olimpik Lyon bir Fransız takımı. Ve her sene 4, 5, 6. olan bir takım. İkinci, üçüncü falan olan takım. Paris'ten sonraki hani en iyi belki de Fransız ekibi bile olabilir. Ama bu hani komple bir takım olarak. Bu sadece Dubois'le ilgili değil. Ne yapacak? Göreceğiz. Ve tanıdık bir isim. İyi forvet. Adı Beşiktaş'ta da anıldıydı bir ara. 1 milyona kiralık gelen Stefanovic. Evet. Gerçekten iyi bir forvet. Güzel oyuncu. Hani Martinez'le uyumları birleşirse, bir de o takıma Icardi gelirse forvet hattını düşünün. Ama orta saha ve stoper çözülebilir mi? Onu da düşünün. Hani 85 kilo forvet, sol ayaklı avantaj. 30 yaşında İsviçreli bir santrafor, elit santraforlardan güzel. Gol atar. Galatasaray'da işler mi göreceğiz. Ama hani yani Benfica'dakine göre işleyebilir ve benzi yok. Geçen sene Beşiktaş'ta da anıldı. Kurt'ta da anıldı Beşiktaş'ın. O başka bir videonun konusu tabii. Oliveira şimdi. Oliveira'ya geldik. Bir orta saha oyuncusu Oliver. İyi oyuncu. Hani bir orta ayaklı bir orta saha olmasına gerek. 30 yaşında bu arada. 20 gol. Hani bir kere Porto'da 20 gol atmış. Gerçekten iyi. Bir dakika. Oliver'in o 20 gol attığında bir en çok gol atan bir maçına bakalım. Evet. Her maçta bir gol atmış. Yendikleri bir maç olsun.
Dur, Sporting Porto maçı olsun diye. Pardon, yanlış. Bir dakika. Şimdi Sporting Porto maçı. Ha, geldik. Sporting Braga bu arada. Bakalım. Hangi mevkide oynamış? Merkez orta sahada oynamış. Bildiğim merkez orta sahada oynamış adam. Bizim penaltıdan gol atmış. Başka tüm bir sezon penaltıdan veya serbest vuruşlardan atamayacak ya. Bir de Porto Moreira maçına gelelim. Ona bakıyorum. Pardon, bu maçta gol atmamış. Atmamıştır. Ha. Bakıyorum yine penaltıdan atmış. Hani penaltıdan, serbest vuruşlardan gol bulan bir oyuncu. İlginç. Onu da geçtik. Kazımcan var. Genç yetenek. Altay'dan gelme. Hiç golü yok. Burada bir defans oyuncusu, sol ayaklı. Kazımcan Karataş. Ne yapar çok emin değilim. Bir geçen sene bir oynamış. Ne yapar göreceğiz. Mustafa Muhammed var. Son kiralık geldiydi. Şimdi 4 milyona tekrar satın aldılar. İyi oynadı Galatasaray'da. Hani ama geçen sene ben birazcık daha üst düzey bir performans yapmasını beklerdim. Çünkü penaltı da kullanan bir isim. Hani onun için hani yani daha çok bir performans yapabilirdi. Şimdi başka bir oyuncu yok. Biliyorsunuz Morutan gitti. Marcao Sevilla'ya 15 milyonu gitti. Şimdi hani Okan Buruk şöyle düşünürsek en sonki maçları kimle? Maçlarını da söyleyeyim burada. Antalyaspor 1-0, Giresun'a 1-0 yenilgi, Ümraniye'ye 1-0 galibiyet. Şimdi Ümraniye maçında bakalım diye.
Bakalım. Dakika 78'de oyuna girip 86'da gol atan Gomis var. Van Aanholt asist. Hani oyun dizilişini söyleyeyim. 4-2-3-1. Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Van Aanholt, Boey, Oliveira, Torreira, Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün, Emre Akbaba ve Stefanovic. Yedekler Mertens, Gomis önemli yedeklerden. Belki Çikildao bir şey yapabilir. Hani bir de bir Mijdo sakat. Bir de Dubai sakat. Hani acaba sakat mı geldi? Yani o öyle bir şey de var. İki yeni transfer daha kimse çok izlemeden hani öyle olunca ha, bu 1-0 hani dakika 86'da atılan bir gol. Şimdi bir de kaybettiği maça bakalım. Yine aynı taktik. Bir tek Torreira'nın yerine Mijdo oynamış. Ve bu sefer Giresun'la 1-0 yenilmişler. Hani bu yenilginin sebebi acaba orta saha ve stoperdeki çökük mü? Hani acaba o stopere bir takviye daha gelir mi? Veya orta sahaya sağlam bir takviye daha gelir mi? Çünkü forvet hattı ben yeterli buluyorum. Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün geçen seneden, Martinez falan, Gomis var bir de. İlk maçlarında Antalya'ya oynamışlar. Bu sefer de yine Gomis atmış. Yine 90'da attı yani. Hani şans şans goller buluyor. Ama bu şans tüm sezon boyunca yanlarında olur mu? Bunu yorumlarda bekliyorum. Şimdi Okan Buruk iyi teknik direktörlük yapacak mı? Hani Fatih Terim gitti. İspanyol Hoca Torreira geldi. Ama şimdi Okan Buruk geldi. Hani bana göre Okan Buruk hani İspanyol Hoca Torreira'dan daha da iyi performans gösterecek. Bir de daha da iyi hani bir iyi uzun süre kalacak diyelim hadi. Evet arkadaşlar, şimdi Gomis 2 golle gol en çok gol atan, bir asist Marzo, bir asist Van Aanholt. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Fener ve Beşiktaş yaptığımız videoyu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.